Asrın Tok'la Diamond Tema'nın şeriat tartıştığı videonun yankıları hala sürüyor. Her iki tartışmacı da ama özellikle Diamond Tema Twitter'da gündem oldu. Asrın Tok tarafında hayal kırıklıkları vardı. Ben mesela şey tweet'i gördüm. 2 senede kazandığı saygınlığı tek videoda kaybetti diye. Vallahi fikri her gün değişen birine 2 senedir saygı gösteriyor olmanız biraz da sizin probleminiz yani. <laughs> Adam ne yapsın? Bir de Asrın'ın solo videosu ile ilgili Top 10 zırva diye video yaptım. Diamond'la Asrın arasında büyük siklet farkı var dedim. Biri yorumlara şey yazmış. Diamond'ı fazla büyütüyorsun. <laughs> Al gördün mü kardeşim ne olduğunu? Diamond Tema cephesi de gayet sıkıntılı bu arada. Gelen haberlere göre hem videoya erişim engeli gelsin diye talepler var hem de Diamond Tema hakkında soruşturma açılmış. İşte halkın milli değerlerini aşağılama sebebiyle. Ben şahsen aşağılama göremedim. Zira Diamond'ın sıfat kullandığını bile hatırlamıyorum. Hani şu kötüdür, bu dandiktir, bu saçmalıktır dediğini bile hatırlamıyorum. Ayrıca şeriat ne ara milletin değeri oldu onu da anlamıyorum. Din tartışması neredeyse olmadı bile. Sadece şeriat ilan edecek olsan nasıl bir şeriat düzeni oluşturacaksınla geçmişteki ve mevcut şeriat düzenleri üzerine tartışıldı. Kimse İslam şöyle, İslam böyle, Müslümanlar zaten böyle gibi bir laf etmedi. Diamond sadece bazı ayetlerden ve hadislerden örnekler verdi ve kendi gibi inançsızlar için ne tür sorunlar doğabileceğini anlattı. Nesi aşağılama, bunu anlamak pek mümkün değil. Ama bu işler ne yazık ki böyledir. Mesela inançsızlarla ilgili bir sürü hakaret edilir ve hiçbir şey olmaz. Lakin bir inançsız ama dediği an başı belaya girer. Hemen size 5 tane güzel örnek vereyim. Adamın biri mesela deizm sapkınlığı demiş. Gayet bir deiste veya herhangi bir inançsıza sapkın denirse hiçbir şey olmuyor. Bir diğer postta da yine deizme ahlaksızlık ve sapkınlık deniyor. Hatta haksızlığın kaynağıdır falan deniyor artık yani o derece. Yine saçmalık diyen bir başkası. Bir başkası da aklın cinneti diye tanımlamış deizmi. Hani artık akıl delirdiği zaman, yani aklın gittiği zaman deist olursun, yoksa niye olasın ki? Bir diğer örnekte de artık deistlere şeytan diyebilecek kadar ileri gidiliyor. Ancak siz hiç böyle kişilerin şikayet edildiğini, dava yediğini, ceza aldığını veya haklarında soruşturma açıldığını gördünüz mü? Ben görmedim. Bu konuya niye vurgu yapıyorum? Çünkü dini tartışmalar söz konusu olduğunda inançsızlar çok büyük bir dezavantaja sahip. Bu tartışmaları hiç adil bir ortam olmamasına rağmen yapıyorlar. Bir inançsız tartışma esnasında bütün kelimelerini özenle seçmek zorunda. En ufak bir hatada hayatı kararabiliyor. Hatta hata yapmasına da gerek yok. Yine bir sürü sıkıntı çekebiliyor. Efe Aydal mesela YouTube'daki veya en azından YouTube Türkiye'deki ilk ateist, ancak hayatı davalarla dolu. Millet kutu açılışı çeker, o gidip dava celbi açılışı yapıyor.
Ve tüm bunlar yetmezmiş gibi bazı çok bilmişler tartışma yapılacağı zaman Diamond Tema gibi inançsız kimseleri ayaklarına çağırıyorlar. Mesela bir önceki videomun altına şöyle bir yorum geldi. Adam diyor ki Diamond niye Altay Cem Meriç'le tartışmıyor ki? Tutturmuş yeraltı diye bir kanal olsun yoksa yapmam. Gelse ne olacak ki? Kim kime ne yapıyor? Adam o kadar bilgisiz ve rahat ki ne Turan Dursun'un başına gelenlerden bir haberi var, ne Bahriye Üçok'un bombalı paketle canının alındığına dair bir haberi var. Hadi Turan Dursun neyse inanmıyordu diye uçurdunuz. Bahriye Uçak'tan ne istediniz? Şirinlerdeki şakacı Şirin gibi bombalı paket gönderdiniz lan kadına. Kadını sırf sizin gibi inanmıyor diye uçurdunuz ve şimdi de utanmadan diyorsunuz ki aa gelsin canım ne olacak? Biz kime ne yapmışız ki? Ve bu gevşek vatandaşımız bu lafları söyledikten 2 saat sonra haber sitelerine bazı son dakikalar düştü. Onlardan birisi de tartışma videosu hakkında açılan engelleme talebiyle Diamond Tema için açılan soruşturma. Şimdi anladın mı sayın gevşek kardeşim ne oluyormuş? İnançsız olmak ne kadar zormuş. Adam hayatı boyunca kalabalığın yanında yer aldığı için, hiçbir konuda azınlık olmadığı için, baskı nedir bilmediği için, hayatında hiç tehdit edilmediği için oturduğu yerden organlarını yaya yaya konuşuyor. Peki konu bu noktalara neden geldi? İşin özü aslında Diamond Tema Altay Cem Meriç çekişmesine dayanıyor. İkili uzun süre birbiriyle restleşti ve en sonunda Diamond Tema kendisine meydan okudu ve yeraltı kanalında münazaraya çağırdı. Altay Cem Meriç ise nedeni bilinmeyen bir şekilde yeraltı kanalında yapmaktan kaçındı. Oturduğu koltuğu titrete titrete yaptığı bir yayında bazıları sinirden bacağını nasıl titrettiğinden bahsediyordu. Eminim takipçileri yok canım bizim abimiz streslenmez, kesin masaj koltuğudur diye abilerini o konuda da savunmuştur. En son yaptığı yayında yeraltı kanalına gelmeyeceğini söyledi. Ancak neden gelmeyeceğini düzgün bir şekilde açıklayamadı. Paşamız nedense beğenmemiş ve bu gayet garip bir durum. Çünkü arkadaşı Cemre Demirel de yeraltı kanalında video yaptı ve dedi ki bana sizden ACM bahsetti, o yüzden geldim. Yani ACM paşamız arkadaşını güvenle gönderdiği yere kendi gitmek istemiyor. Sonrasında diyor ki daha felsefeyle ilgili bir kanalda yapacağız. Nerede yapacaksın? Dilozof Pelin Dilara'nın kanalında mı? Evrim Ağacı'nda mı? Dücane Cündioğlu'nun kanalında mı? Nerede yapacaksın? Aslında söylemek istemese de bütün olay yayın gelirleri. Çünkü gerek Diamond Tema'nın gerekse Uçaktaki Ateist'in videolarına baktığımızda ACM'nin az takipçili kanalları pek sevmediğini, yani kendisine getirisi olmayan işlere pek kalkışmadığını görüyoruz. Bana takipçi gelmeyecekse niye uğraşayım kafasında. Hal böyleyken kendisi Diamond'ın kanalına gitmez. Diamond da onun kanalına gitmeyeceğine göre tartışmayı yeraltı kanalında yaparlarsa bütün gelir Muhammed'e gidecek. Muhammed'e gideceğine ACM en azından kendi tanıdığı birine gitsin istiyor herhalde. O yüzden yan çiziyor. Bari bir yere abone olunacaksa tanıdığı bir yere abone olunsun. O kadar tartışma yapacağız. Şöyle güzel bir sakal gelsin kafasında herhalde. Yoksa çıksın tartışsın. Çünkü artık hepinizin anladığı üzere inançsız olmak kolay bir şey değil. Her lafınız aleyhinizde delil olarak kullanılıyor.
Yaptığınız her konuşma, verdiğiniz her demeç mayın tarlasında dans etmek gibi. O yüzden Diamond Tema güvenliğinin sağlandığı bir yerde yapmak istiyor ve yeraltı kanalı da bunu şu ana kadar gayet layıkıyla yapan bir kanal. Açıkçası Diamond Tema ilk defa bu kanala katıldığında ben gayet üzülmüştüm. Çünkü kanalın bildiğim videoları genelde İslami Ruhi Çenet gibi bir şeydi. Hani İslami influencer, yok mezara girdik, yok gasilhanede ölü yıkadık falan. Zebani Efe'dir, unicorn'dur bilmem ne. Tamamen dikkat çekmek için elinden geleni yapan bir kanal diye düşünüyordum. Ancak tartışma videolarında gerçekten Muhammed iyi bir iş çıkarıyor. Ne çekiliyorsa kesmeden, kırpmadan namuslu bir şekilde yayınlıyor. Diamond'ın anlattığına göre tartışmak için kanala gittiğinde hem güvenlik açısından hem de nezaket açısından kusur etmemişler. Böyle bir yer varken bir insan niye kaçar ki? Bu arada birçok insan dile getirmiyor ama yeraltı yine Diamond'ın çok işine gelen bir yer değil. Adam sonuçta ta Arnavutluk'tan kalkıp buraya geliyor. Ama buna rağmen bazıları hala utanmadan gelsin herhangi bir yerde yapsın diyebiliyor. Gerçekten bu kadar cesursanız bir kere de siz birinin ayağına gidin, olmaz mı? Adam buraya gelip 3 kişiyle tartıştı. Bir kere de siz onun yakınına gidin. Bir kere de siz deplasmanda oynayın. Oturduğunuz yerden sıkmak kolay. Bir kere de sizin cebinizden para çıksın. Sonuçta birçoğunuz para toplama konusunda gayet iyisiniz. Bir sürü şakirt kanalı var. Yol masrafıdır falan bulursunuz siz. Adam tek başına her şeyini karşılayıp ayağınıza kadar geliyor, yine de kemküm ediyorsunuz. Ve işlerin bu noktaya gelmesinin en büyük sebebi de bu korkaklık. Ben çok iyi biliyorum, ben şöyleyim, ben böyleyim diyenlerin çoğu tırsıyor. Bir tanesini zaten anlattım. Bir diğeri de bu şakirt kanalları. Yok çay ocağı, yok hayal evi, yok amaç bilmem ne. Mesela Diamond Tema'nın Bahadır Malkoç'la yaptığı tartışmayı bu şakirt kanallarından biri ele aldı ve videoya gün geçmiyor ki İslam'a saldırı olmasın diyerek başladılar. Ulan adamlara laf atıyorsunuz. Az önce gösterdiğim resimlerdeki gibi sapkın diyorsunuz, akılsız diyorsunuz. Adamlar cevap verince de ağlamaya başlıyorsunuz. Sonra yine bu kanal Bahadır Malkoç için, ki o da kendileri gibi Nurcudur, yani aynı İslam ekolünden geliyorlar. Ah işte iyi savunamamış, yok keşke şunu deseydi, ah bu da pek olmamış diye videoya yorumlar yaptılar. Bunun üzerine Diamond da o zaman siz karşıma gelin deyince hemen yuvalarına çekildiler. Bu arada 3 kişiden bahsetti. Yani üçünüz gelin, ben tek. Buna rağmen tırstılar. Yeraltı kanalının sahibi Muhammed Bahçecik bugün Cemre Demirel'in yayınına da konuk oldu. O da sadece Asrın'ı bulabildiğini söyledi. Yani Cübbeli Ahmet'ten tut birçok insana teklif göndermiş ama kimse çıkmak istememiş. Bu kadar insan tırsınca Diamond'ın karşısına şu ana kadar sadece Bahadır Malkoç, Sinan Canan, Cemre Demirel ve Asrın Tok çıkabildi. Bir de ismini bilmediğim birisi daha. O da yayınlanır mı yayınlanmaz mı bilmiyoruz. Sinan Canan ve Cemre Demirel'le yaptığı videolar gayet saygı, kalite ve anlayış dolu videolardı. Gerçekten böyle tartışma diyebileceğimiz iki tane video oldu ve ikinci videoda Türkiye'nin gündemine oturdular. Şartlar eşit olmamasına rağmen bir taraf ta başka ülkeden gelip tartışıyor olmasına rağmen, hakareti bıraktım negatif bir sıfat bile kullanmıyor olmasına rağmen, saçma, kötü, mantıksız falan bile demiyor olmasına rağmen yine de başı derde giriyor. Şu saçmalığa bakar mısınız? Hani adaletsizliğe karşı susan, Dilsiz şeytandı. Beklediğimiz kesimden nedense beklediğimiz tepkileri bir türlü göremiyoruz. Bu tarz tartışmalarda inançsızların üstün olduğu tek bir konu var. O da deneyim. Çünkü dünyanın neredeyse hiçbir yerinde insanlar inançsız bir şekilde yetiştirilmiyor. Herkes bir dinin içine doğuyor ve ondan sonra inançsız oluyor. Dolayısıyla bu inançsız kimselerin hepsi aslında eski Müslüman, eski Hristiyan, eski bir şey. Yani hepsinin İslam deneyimi var. Bir din deneyimi var. Ancak diğer taraf hiç inançsız olmadığı için asla inançsızların tarafından bakamıyor ve ürettikleri argümanlarda çok vasat, hatta vasat altı kalıyor. O yüzden sürekli bu çaydanlığın bile bir üreticisi varsa senin niye olmasın? Yok işte interneti görmüyorsun, o zaman internet de yok tarzında argümanlar sunuyorlar. Ve aslında bu insanlar da karşı tarafı ikna edemeyeceklerinin farkında ve o yüzden sadece kendi kitlelerini ikna edecek kadar argüman üretiyorlar. Yani argümanları var ama yine kendilerine yetecek kadar. Yani birçok tartışmacının amacı mesela Diamond temayı çürütmek değil, daha ziyade kendi grubuna dönüp bak ben ona cevap verdim ama o anlamadı dedirtmek. En çaresiz kaldıkları anda da Allah onun kalp gözünü köreltmiş zaten deyip işin içinden çıkıyorlar. Zaten o yüzden birçoğu sadece uzaktan reddiye çekiyor, yakından tartışmaya giremiyor. Girince de neler olduğunu zaten gördük. Bu arada son yıllarda ortalarda ben eski ateistim diyen tipler de dolaşıyor ama yine dediğim gibi bunların tek amacı yeni bir hikaye oluşturmak. Daha önce de doğa üstüne olan ihtiyaç videomda bahsetmiştim. İnsanlar fikir ayrılığından dolayı yeni tarikatlar kurmuyorlar. Yeni tarikat kurmak için fikir ayrılığı icat ediyorlar. Mesela kendisine dokunacak bir konu yoksa, iki türlü de yorumlamak işine geliyorsa farklı olabilmek için diğer şekilde yorumlamayı tercih ediyor. Çünkü kimse dükkan açacağı zaman abi biz karşı dükkanın aynısıyız demez. Bir farklılık söylemek lazım. Yeni bir anlatı, daha seksi bir tabirle yeni bir narratif uydurmak lazım. Bu dönem satan olay da bu. Ben eskiden ateistim. Ha kurban biz de yedik. Yakında bunun yeni versiyonları da çıkar. Eski agnostik, eski deist falan diye. Çünkü öyle bir kitle var ki nereden vursan gol. Adam zaten inanmaya hazır. Ne anlatsan hey maşallah be Allah'ına kurban diye kendinden geçiyor. Ancak bir inançtan vazgeçmek onların anlattığı gibi basit bir şey değil. Bu gerçekten çok az kişinin kavrayabileceği bir tecrübe. Max Weber buna disenchantment der. Yani büyünün bozulması. O büyü bozulduğu zaman tekrardan o esrarı yaratamazsın. Mesela Efe Aydal'ın çokça verdiği bir örnek var. İnsanlar eskiden Olimpos Dağı'nın zirvesinde Zeus'un olduğunu sanıyordu. Sonra bir gün çıktılar baktılar ki yok ve o zamandan sonra da kimse tutup Zeus'a inanmadı. Aslında tam olarak buna benzer bir deneyim. Bir kere inancını yitirince geri gelmiyor. Ve artık bir şeyin anlaşılması gerekiyor. İnançsız insanlar hep vardı ve hep var olacaklar. Bastırmayla da sonları gelmiyor. Geçmişte birçok kez denendi ve Birçoğunu tek tek bu hayattan alıp kopardılar. Ancak hala varlıklarını sürdürüyorlar. Ve bu insanları ortadan kaldırmanın yolu böyle baskı kurmak falan değil. Ortaya düzgün, örnek alınacak, parmakla gösterilecek insanlar koyarsınız, düşünce sistemleri koyarsınız. Bu insanlar da peşinizden gelir. Adamların tek yaptıkları konuşmak, tartışmak, ona bile tahammülünüz yok. Böyle yaparak hiçbir yere varılamadı, varılamayacak da. Son bir şey daha söyleyeceğim. Tüm bu olanı biteni izleyince aslında Asrın Tok'u tebrik bile etmek lazım. İki videomda da kendisinin düşüncelerini yerden yere vurdum ve hala da kendisinden zerre haz etmiyorum. Yine bu olaylar unutulduğunda millete ahkam kesmeye devam edecek. Ancak yine de şunu söyleyeyim. Birçok kişinin tırsmasına rağmen adam yine çıktı tartıştı. Yani tartışamadı ama tartıştı. Yaptığı şeye İngilizce'de suicide mission diyorlar mesela. Hani adam resmen kendini feda etti ama olsun. Ucunda kaybetmek de olsa çıktı yani. Her şerde bir hayır vardır derler. Belli mi olur? Belki Asrın Tok ve Bahadır Malkoç'tan sonra siz çekilin bakayım kenara diye daha bilinen isimler Diamond Tema'nın karşısına çıkar da biz de heyecanla izleriz. Gerçi bu olaylardan sonra Diamond'ın tartıştığı diğer video yayınlanır mı bilemiyorum. İnşallah bir sorun çıkmaz. Evet, video bitti. Söylememe gerek var mı bilmiyorum ama sanırım yapmanız gerekeni biliyorsunuzdur artık. Bunu da her video sonunda niye söylüyorum biliyor musunuz? İnsanın hak ettiği değeri görmesi gerçekten çok güzel bir şey. Yani henüz başıma gelmedi ama yani <laughs> İnşallah bir gün benim de başıma gelir. Asrın'ın yeraltı kanalındaki solo videosu olsun, Diamond ile yaptığı video olsun. Her ikisinde de ilk inceleme videolarını geceleyerek ben hazırladım ve benden sonra yükleyen herkes yine daha çok izlendi. Ya her şeyi geçtim, yanarım yanarım. Endüstriyel eleştiri kanalları videomda bahsettiğim gibi. Merhaba arkadaşlar, bugün şunlar oldu. Twitter'da bazıları da şunları söyledi. Bazıları böyle dedi. Bence çok mantıksız. Böyle şey olmaz olsun. Evet, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyen tiplerin yine fersah fersah gerisinde kaldık. Ama olsun. Cam tavanı kırdık ve 300 aboneyiz. Herkesin dediği gibi 300 kritik bir rakamdır. Böyle böyle 5. yılımızda 1000 aboneye ulaşacağız. Siz gönlünüzü ferah tutun ve büyük düşünmeye devam edin.